Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok uzun bir süre sonra babamla birlikte bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yılbaşını <laughs> Evet, bugün yılbaşına özel 2023 yılında Süper Lig'in en iyi 11'ini seçeceğiz babamla birlikte.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aybars gibi
Sonrasında en iyi teknik direktörünü, en iyi oyuncusunu, en iyi anını, golünü falan da. Yani 2023 Süper Lig özetini kendimize göre babamla birlikte yapacağız. Siz de yorumlara aynı şekilde fikirlerinizi yazın. Biz atıyorum ilk kaleciyi söyledik. Siz de işte kaleci ilk 11, sonrasında işte size göre en iyi an, en iyi gol falan. Siz de yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyup yorumlarınızla da ben kendim bir video çekebilirim yine. Baba kaç like gelsin bu videoya? Like sayıları bayağı düştü. Ona göre düşük bir like istesen.
yüksek isteyeceğim o zaman ben ki ona göre 150 like istiyoruz.
<laughs> Yüksek mi isten? Tamam. <laughs> Tamam. İnşallah arkadaşlar bakalım bu video tutar da güzel bir like ses gelir. Çok güzel desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, yakınlarınızı falan abone yapmayı.
Lütfen ona göre ben her zaman gelmiyorum burada.
<laughs> Evet bak babamla çekiyoruz arkadaşlar, o yüzden lütfen güzel bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım artık daha fazla uzatmadan. Baba sence 2023 yılının Süper Lig'de yılın kalecisi kimdi sence? Hem geçen sezon Ocak'tan sonra hem de bu sezon sayılıyor tabii ki.
Yani rezil Beşiktaş'ın kalecisi bence Mert iyiydi çünkü bu kadar kötü bir ligde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kalecileri iyi demek biraz, çünkü onlar da kötü goller yediler.
Bence de. Yani evet. Muslera çünkü formunu da kaybetti. Zaten Livakovic evet.
Livakovic Altay'ın yediği golleri yiyor.
Bence de katılıyorum.
Kurtardıklarını kurtarıyor. Yani çok bir iki top dışında çok şey kurtardığını görmedik.
Yani evet bence de. Evet.
Ama Mert'in Avrupa Kupası eleme maçları ve ilk Kulüp Brugge maçı kurtardıkları, son Fenerbahçe maçı, fark yiyeceği maçı.
Mert çok aynen öyle. Evet. Geçen yılki son maçlarda falan da çok iyi kurtarışları vardı. Evet. Evet. Özellikle çok iyi maçlar çıkardı kalede. Yani bir de bu yaştan sonra ve öyle önemli bir sakatlıktan sonra yani resmen prime dönemini 34 yaşında yaşıyor Mert gerçekten. Ben de Mert Günok diyorum. Sen de mi Mert Günok diyorsun?
Evet.
Kaleci olarak 2023 yılının Süper Lig'de en iyi kalecisi biz Mert Günok diyoruz. Siz de dediğim gibi fikirlerinizi yoruma yazın. Sağ bek olarak kimi diyorsun baba?
Sağ bek, yani böyle çok net bir sağ bek. Aklıma gelmiş aslında boyu var ama benim biliyorsun ona düşüncelerimi sağ koşuyor.
Evet, Sacha Boey babam. O tarz oyuncuları sevmiyor. Mesela şimdi de Saka'yı eleştiriyor mesela.
Asist yapmaya şey yapmıyor.
Arsenal maçını izliyoruz. Saka'yı da sevmiyor mesela.
Rezil bir futbolcu.
Sadece hızla ünlü olan futbolcuları sevmiyor baba. Hız ve işte dribblingle ünlü olan.
Yani o Osayi Samuel de iyi başlamıştı. Normalde sağ bek değildi ama sağ bek başı.
Ben Sacha Boey diyeceğim. Babamın fikrini bekliyorum.
Görüntüye bakılırsa Sacha Boey gözüküyor. Çok net başka bir isim olmadığı için.
Evet. Çünkü sağ bek adayı da çok yok zaten.
Sacha Boey diyoruz. Yani
Osayi Samuel'in defansif yönünün hiç iyi olduğunu düşünmüyorum. Ofansifte tamam hızıyla iyi işler yapıyor da.
hızlı olduğu için zaten defansif olarak şeyde şey yapıyor.
Evet.
Zaten sağ açık olarak alınan bir oyuncu. Aşırı kazma olduğu için sağ beke monte ettiler.
<laughs> Evet.
Ben de Sacha Boey diyorum sağ beke.
Yani evet.
Sen de mi? Tamam. İlk stoper olarak ben bence net bir şekilde Abdülkerim diyorum.
Kesinlikle.
Çok büyük bir çıkış yaptı bence.
Kesinlikle çok iyi.
Şampiyonlar Ligi maçlarında bile hepsinden bence daha iyi oynadı. Defans hattının hepsinden.
Bence bütün maçlarda çok üst düzey bir konsantrasyonla oynuyor.
Evet.
Kendini maçlara çok iyi hazırlıyor. Hazırladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Her ne kadar Galatasaray'ı sevmesem de.
Tabii ki.
Ama Abdülkerim
Ne kadar nefret etsek de objektif bakmak lazım şeylere.
yani bu sene bence bu sene geçen sene devamlı bir çıkış içerisinde.
Oyuncu değerlendirmelerine objektif bakıyoruz. Evet, gerçekten çok iyi performansı var.
Yani yaşı 3-4 yaş daha ufak olsaydı müthiş paralar kazanıp transfer olabilirdi.
Aynen. Aynen.
Yani 30'a geldi.
30 yaşına dayandı diye çok öyle aynen.
Çok büyük paralar şey olmaz ama dediğim gibi 25-26 olsaydı çok büyük paralar.
Ama evet. Yani evet, o zaman keşfedilse çok büyük para kazandırırdı. Ve biliyorsunuz hem Fener'in hem bizim de gündemimize gelmişti. Hatta ilk Beşiktaş anlaştı dediler. Sonra yok Fener anlaştı falan. En sonunda onlar aldı. O zamana göre de yine iyi bir para vermişlerdi ama tuttu.
Tabii ki.
En azından şey yani en azından değdi verdiği paralar.
Tabii ki. Tutunca haklı çıkarsın her zaman.
Evet tabii. O zaman ikinci stoper olarak sen kimi diyorsun? Valla düşünüyorum.
Net yine orada gözüken bir şey yok.
Evet.
Konya kötü ama Konya'nın bir stoperi var.
Calvo mu?
Kavo.
Evet, Calvo.
Fena değil aslında. Konyaspor kötü olduğu için çok göze batmıyor.
Evet.
Becao bir iyi başladı. Birkaç maç oynadı.
Sakatlandı.
Sakatlandı. İyi duruyor. Sert duruyor.
Evet, Becao iyi ama çok izleyemedik zaten Becao'yu da yani.
Sert stoperi severim ben. Çok izleyemedik. Yani net Abdülkerim'in yanına Davidson diyeceğiz mecbur. Çünkü hani Becao 5-6 maç izledik.
Yani evet.
O da sakatlandı ama Davidson Sanchez.
Davinson Sanchez evet. Muhtemelen Davinson Sanchez diyeceğiz.
Yani şey yaparsak Becao'yu da katabiliriz. Sert stoperleri severim ben.
Yani Becao aynen. Ben de beğendim.
Stoper sert olacak.
Yani Djiku'ya nazaran daha çok beğenmiştim.
Yani.
Şey Koli olur mu sence?
Koli yani gümüş kadro dersen bence öyle şey yaparsın baktığın zaman.
Yani değil mi? Evet. Yani hasta Beşiktaş olmamıza rağmen objektif değerlendirme yapıyoruz yani.
Yani.
O zaman Davinson Sanchez veya Becao da kabul edilebilir diyoruz yani bize göre.
Yani.
Tamam.
Kimine göre değişebilir.
Sol bek bence tartışmasız.
Hiç tartışmıyorum.
Hiç tartışmasız Ferdi Kadıoğlu.
Hiç tartışmıyoruz.
Gerçekten inanılmaz bir performans.
2 senedir hep dediğim
Yani harbiden. Yani gerçekten çoğu maçta ağzım açık izledim. Bu seneki ilk Fener'in maçı Zürih maçıydı biliyorsun Avrupa. O maçta başladı. Neredeyse hiç form kaybetmedi. Hatta üst aksine üstüne koyarak ilerledi. Ve hani Fener'in kötü olduğu maçlarda bile hep iyi olan tek bir oyuncu var. O da Ferdi Kadıoğlu. Gerçekten takdire şayan bir performansı var.
kendini yani Avrupa altyapısı aldığı çok belli oluyor.
Belli oluyor. Evet zaten Dortmund, Milan, Napoli istiyor diyorlardı.
Bu kadar kuvvetli devamlı maçta.
Muhtemelen en az bir 15-20 gibi bedele bu piyasada gider bence.
Yani ben Fenerbahçe'nin yerinde yani 15-20'den aşağı kesinlikle bırakmayacağım.
Ben de aynen öyle. 20'den aşağı hatta ben bırakmam ben olsam.
Hani mesela şansa boya diyorlar.
Bu parayı bence veremeyeceğim ama Ferdi yani bu disiplini tabii bu disiplini bu şeyde devam ederse
Bir de Ferdi birçok mevkide oynatabilirsin. Orta sahada da, ileride sol açıkta da. Zaten sol açıktı önceden mevkisi. Sonra İsmail Kartal sol beke döndürdü.
orta sahaydı. Tabii olmayınca sol bek tutturamayınca
Gerçekten sol bekte çok iyi işler yapıyor ama hem defansif hem ofansif yönü çok iyi. İki yönlü bekleri severim ben. Masuaku bu sene sahtekarlık yapmasa o da çok iyi adaylardan biri olurdu ama bu sene hiç oynamadı.
aslında kendini futbola verdiği zaman bence kaliteli evet ama tabii onu bekleyemeyiz.
Masuaku mu? Kesinlikle Masuaku da çok kaliteli bir adam ama bu sene hiç izleyemedik.
En sevmediğim şey futbolcunun oynamasını beklemek yok.
Maalesef evet.
Çok iyi topçu. Çok iyi topçu. İyi oynayan topçular her zaman.
Yani 3-4 ay yok, sonra bir ay var.
Yani çırpınan,
Böyle olmaz.
çırpınan, bir şeyler yapmak için çırpınan topçu benim için iyi topçudur.
Evet.
Yani elinden geleni veren
Bence de katılıyorum. Ben de aynı fikirdeyim zaten. Şey mi yapalım? Bir ön libero, bir göbek, bir ofansif mi yapalım orta sahayı sence?
topçu iyi topçudur. Fark etmez.
Ön libero olarak kimi diyorsun sen?
Uyar.
Zaten bence iki aday var. Ya Torreira ya Hacı Ahmetoviç denir muhtemelen.
Şimdi Hacı Ahmet Beşiktaş kötü olduğu için, bu kadar mağlubiyet aldığı için şey yapamıyor bazı maçlarda da belli golleri %100 hataları olduğu için baktığın zaman Torreira ama tabii şeyde Fenerbahçeli Fred.
Evet. Mecbur. Aa, Fred evet.
Fred var. Ben Torreira'yı
Aslında Fred göbek daha çok ama göbeğe Gedson'u koyuyoruz. O yüzden 6 numaraya Fred'i kullanıyoruz.
işte Fred'i Fener 6 numara bağlantıyı sağladığı için 6-8 arası Fred diyeceğim ben.
Evet. Evet doğru, ben Fred'i unuttum.
Çünkü
Ben Fred daha doğrusu unutmadım da göbek olur diyordum. Evet ben
Torreira'nın karaktersiz bir oyun yapısı olduğu için kendini bu kadar yere atan değil canım yani.
evet aynen öyle. Ve ben çok aşırı da iyi olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani tamam mücadelesi iyi vesaire iyi, köpek gibi koşuyor tamam da yani bilmiyorum.
Hakemler biraz şey yapsa olacak bir şey değil bence.
Yani şöyle, bu müdahalelerle Avrupa'da 3 maçta bir kırmızı kart görür.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'de yaptığı gibi oynarsa Avrupa'da ha, evet.
Oynayamıyor zaten Avrupa'da. Dikkat edersen bir sarı çıkıyor hemen oyundan düşüyor.
Ve zaten Arsenal'de bir tutar dediler.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Sonra bir Fiorentina'ya kiralandı, geri geldi. Nereye kiralasak diye düşünüyorlardı. Ve tutar çıkıp alınca onlara sattılar.
Şimdi görüşelim. Ne oldu? Angelino'yu göndermeye çalışıyormuş.
Evet. <laughs> Angelino.
Bir kere her şeyden bu şey görürsün. Sen anlaşmışsın yok 20 maç dolmasın. Şey olmasın diye şimdi adamın önünde 20 maç var hiç oynatmayacaksın.
Hmm.
Anlaşmayı bozmaya çalışıyorsun. Bir daha sen bunu transfer yaparken bunu gelen topçular ya da kulüpler şey yapma, baz almayacak mı?
Yani tabii olumsuz bir etki bırakacak.
Ha sen bozamazsın bunu. Sezon sonuna kadar onun parasını vereceksin.
Tabii ki.
Oynatmazsın. Opsiyon şey yapmasın ama ben alınırken hatırlarsın.
Evet.
Leipzig oynatacağı bir topçuyu 2 sene 3 sene boyu dışarıda kiralık vermez.
Evet.
Kadrosunda tutar.
Hoffenheim'a mı kiralanmıştı bir ara?
O oynar. Son 2 senedir yok.
Eski takımı Hoffenheim'a kiralandı. Evet.
Leipzig'te bu sene de Galatasaray'a verdiler.
2019 civarı çok iyiydi. Sonra bitti.
Tabii ki ilk çıkışını yaptı.
Prime dönemi evet. 19, 20, 21 falan çok iyiydi.
1-2 sene çok iyi oynadı.
2021'den sonra çöküşe geçti.
Sonra düşüşe geçtiği için zaten onlar da fark ettiler.
Evet.
Belki şey yapar diyor.
Angelino'dan bahsediyoruz bu arada. İsmini belki fark etmemiş olabilirsiniz. Bir kere geçirdik çünkü.
Yani
Evet, bence de katılıyorum.
Onun için Fred diyebilirim altına.
6 numaraya Fred diyorsun sen. Ben de Fred diyorum. Göbek zaten yine tartışmasız bence. Yani kim tartışmaya kapalı bir konu. Aynı Ferdi gibi. Ben Gedson Fernandes net bir şekilde. Yani
Bu sene belki biraz şey yapamadı ama geçen sezonun bitişi ve sezon başı takım çok kötü.
bu sene çünkü takım çok kötü. Bu sene takımın hali ortadaki. Ona rağmen Karagümrük maçını onun sayesinde kazandık. İlk maçımız attığı golle.
Yani
Onun dışında mesela şey
Arpaşam eleme gruplarında iyi maçlar oynadı.
aynen hem şey Ankara Gücü maçında onun ikinci yarı toparlanması sayesinde golü bulduk. Aynı zamanda Oxlade tabii. 10 numaraya şimdi Szymański'ye haksızlık olur mu koymasak sence? Oxlade'i koysak falan haksızlık olur herhalde.
Ya Szymański iyi ama tam 10 numara oynatmıyor Fenerbahçe'de. Yani kanata atıyor. Sola atıyor, sağa atıyor.
Ama genelde 10 numara oynuyor. Çünkü kanatlarda Tadic ile İrfan Can oynuyor.
O zaman şey yapacaksak Szymański diyeceğiz.
Değil mi? Szymański.
Ha şey olarak baktığımda ikisinde kalite olarak izlediğimde Oxley'le kıyaslamam ama bir iki senenin sakatlığından dolayı şu andaki şeye baktığım zaman Szymański.
Oxlade çok daha kaliteli bir adam tabii ki. Ama şu anki forma baktığım için bu yılki forma. Evet. Szymański bence de. O bir şey çok gündem olmuştu. Serdar Çelik'in bir yorum vardı. Szymański skorer bir adam değil gibisinden. <laughs> Bu kadar skor yapınca <laughs> çok çok gündem olmuş.
Onlar tipik boş adamlar. Ben onlar kadar şeyle ilgilensem, işimi gücümü bırakıp bu şeyleri kovalasam onlardan daha iyi yorum yaparım iddia ediyorum.
<laughs> Bence de katılıyorum. Peki sağ kanat. Hmm,
Sağ kanat baktığın zaman net.
Yusuf Sarı
Yani gözüken o.
olabilir.
Yani bir esti bir gölledi, bir esti gölledi.
Evet.
Net diyebileceğimiz.
Düşünüyorum da çünkü başka. Hani İrfan desen ama İrfan evet.
İrfan diyeceğim ben aslında.
Ama geçen sezon çok yoktu İrfan. Bu sezon başladı.
Yoktu ama çok iyi çıkış yaptığını, iyi çalıştığını düşünüyorum. Ya da iyi takımda iyi oynuyor. Ben İrfan diyeceğim.
Veya yıldızlara formumu kaptırmayayım diye basıyor böyle.
Özellikle evet Avrupa Kupası'nda özellikle çok iyi maçlar çıkardı.
Evet, çok iyi. Tabii ki çok iyi işler çıkardı da şimdi Yusuf Sarı'yı düşünüyorum.
Sağ kanat ben İrfan diyeceğim. Yusuf Sarı çünkü bir maç oynuyor, iki maç yok. İki maç oynuyor, beş maç yok. Sevmedim. Hani İrfan da çok yetenekli bulup geçen sene ondan sevmiyordum. O da bir maç oynayıp üç maç kaybolanlardan ama bu sene yani 15 maçın 12'sinde 13'ünde çok iyi oynamıştır.
Evet.
Ya da 20 maçın 15'inde 16'sında.
Evet, orası öyle. Evet, haksızlık olmasın. Ben de İrfan Can Kahveci diyorum. Santrafor'a kimi diyorsun?
Ben Dzeko diyorum. Bu sene son 10 maçta düşüş var şeydi.
Ben de Dzeko diyorum. 2023'ün belki kısa bir kısmında izledik ama ben Dzeko'nun çok iyi performansını gösterdiğini düşünüyorum.
Yaşına rağmen iyi profesyonel olduğunu, iyi çalıştığını düşünüyorum.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim. Ben de Dzeko diyorum. Santrafor'a babam da Dzeko diyor.
Takımı iyi yönetiyor.
Evet, hem lider ruhlu olarak hem yani yaşına rağmen bence bu arada çok aşırı ağır da kalmadı. Hani diyorlardı işte kıçını kaldıramıyor Dzeko bilmem ne ama hani bu ligde en azından iyi duruyor.
Zaten çok süratli bir adam değildi.
Yani zaten sadece yaştan değil yapı gereği de hızlı bir adam değil.
İyi top saklaması. Ha mesela ben
Çünkü pivot santrafor zaten boyundan.
Trabzon Onuachu'su da mesela Fener'de oynasa o da çok iyi oynar iyi takımda.
Evet, öyle,
Çünkü o da stoperleri bozan
evet. Ama Onuachu'nun boyu bayağı uzun olduğu için o biraz fazla ağır kalıyor bazı pozisyonlarda.
yapar. Ama şimdi iyi takımda oynamak yani pozisyonları yakalarsan atar.
E tabi attırırsan e tabi. Tabi orası öyle.
Fena bir adam değildi. Tabii Icardi var ama Icardi son 7-8 maçtır iyice şey yaptı.
Evet. Icardi son şeyde evet. Ya şimdi geçen sezona bakarsak geçen sezon zaten Icardi'yi seçmiştik.
Açık ara Icardi.
Ama şimdi 2023 yılı diyoruz.
Ya çok penaltı atıyor gol.
Gerçi Dzeko'yu 4 ay falan oynadık ama izledik ama yine de tabii evet.
Oynadığı maçlar Avrupa Kupası yani bayağı bir gol şeyi. Hiç ben bu kadar beklemiyordum.
Şimdi evet.
Yalan yok.
Bir de fark ettin mi? Kerem'e çok küfür ediyorlar ama Kerem yoksa Icardi de yok mesela.
Evet tabii ki canım.
Yani
Yok onu Kerem Galatasaray için çok faydalı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Yani tamam belki gol pozisyonlarına girdiği zaman Galatasaraylılar kızıyor, kaçırıyor falan diye ama ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum Galatasaray.
şey onlar mesela şey yapıyorlar. Hani bir an önce git işte küfür ediyorlar, saydırıyorlar.
Çünkü iyi iyi atar.
Çünkü o yokken Icardi de yok. Sene başı o ne asistler yapıyordu. Icardi de öyle atıyordu.
Bir de iyi hata çıkartıyor.
Kerem durdu, Icardi de durdu.
Mesela çabuk topu kaptı Galatasaray'ın geçiş şeylerinde.
Evet. Evet, evet. Evet, sadece şey Gedson gibi bitiricilikte ayarlayamıyor.
Yok. Hani 10 numara olmadığı için onu 10 numaraya doğru kaydırmaya çalışıyor Okan.
Dağa taşa mı vuruyor şey mi? Evet. 10 numarada tam yapamıyor.
O da o yetenek yok.
Evet. Evet.
Arada sırada atabiliyor şeyler ama
Aslında Kerem 8 numarada belki olabilir.
o da olabilir.
Pas dağıtma açısından.
Kanada şey yaptığı zaman daha şey çünkü hızlıyla sıfıra indirip içeride Icardi'yle de iyi anlaştığı için gideceği yerleri için iyi ortalar kesebiliyor.
Tabii kanatta driblingi de iyi. Biraz. Evet. Evet. Sol kanat peki son olarak kaldı. Sol kanada kimi dersin?
Tadiç diyecektim ama Tadiç de bence çok düşüş yaşadı son maçlarda diye düşünüyorum.
Evet, ben de düşünüyorum da ama Zaha asla demem.
Kerem diyor yok canım. Kerem diyebiliriz gene baktığımız zaman ama
Düşünüyorum ben de. Yusuf Sarı'yı sol kanada destek olabilir bence.
başka kim?
Sonuçta kanat oyuncusu. İki kanattan birine destek fark etmez yani.
Sol kanatta kararsızım.
Ben Yusuf Sarı diyorum. Bir kanada da Yusuf Sarı'yı koymak istedim. Çünkü bence 2023 yılında çok iyi gösterdi kendini. Yani iyi ispatladı. Sadece küçük maçlarda değil.
Gene, gene ama Tadiç diyebilirim.
Sen Tadiç mi diyorsun? Ya ben de tabii Tadiç de şimdi 2023'ün genel tüm yıla baktığım için ben bir de Yusuf Sarı'yı koymak istiyorum kadroya.
Baktığın zaman ufak da olsa bir ağır, ağır basıyor.
Çünkü 2023'te gerçekten Trabzon zamanında, Rize zamanında herkesin çöp diye baktığı bir oyuncuyken şu an hem Avrupa'da çok büyük olmasa da tabii belli başlı orta seviyeli kulüplerin hem de tüm bence 3 büyüklerin Türkiye'de gündeminde olan bir oyuncudur ama tabii şöyle Murat Sancak Başkan biliyorsun şey yapıyor, Adana Demirspor Başkanı yurt dışından 6-7 milyon teklif var diyor.
O Rüzgar'ın oğlu.
Bu yüzden Türkiye'den teklif kabul edeceğini zannetmiyorum ama mesela Marsilya eski kulübü altyapısına çıktı. Zenit gibi kulüpler ilgileniyormuş. Yani bu çıkış bence bir yerli oyuncu için iyi bir çıkış. O yüzden ben Yusuf diyorum.
Hemen verir. Hani diyor ya teklif var. Eğer 6-7 teklif varsa hemen verir.
Zaten kendi şey diyor. Ederini ettiği anda buluruz. Ne yapacağız elimizde tutup diyor.
Hemen verir, yalan söylüyor. Kimleri hemen satmadı mı yalandan 1 milyon 2 milyona Balotelli'leri şeyleri falan hemen.
Hmm. Ha, evet. Şey peki.
Onyekuru'ları 2-3'e.
Yılın teknik direktörü kim peki?
Milli takımdaki başarısı baktığın zaman Montella.
Vincenzo Montella değil mi?
Gelir gelmez şampiyona, evet şampiyonaya götürdü.
Geçen sezon Adana Demir'de de çok iyiydi. Evet bence de kesinlikle ben de Montella diyorum. Ve şey sadece milli takım değil. Geçen sene Adana Demir'in hocasıydı biliyorsun.
Adana Demir'de de iyiydi evet.
Gayet iyiydi yani. Ama bir dakika o 2022'ye mi denk geliyor?
Yok 2020-23'ün sonları.
23'ün başı evet. Evet. O yüzden Montella ben de Montella diyorum. Peki 2023'ün Süper Lig'in en iyi oyuncusu. Bir tane söyleyeceğim. 2023 yılının Süper Lig'in en iyi oyuncusu.
Bu sene Süper Lig'de en iyi.
Evet. Ben ya Ferdi ya Gedson derim muhtemelen.
Yok ben Ferdi ile İrfan arasında kalırım.
Ferdi ile İrfan mı diyorsun? Ben Ferdi ile Gedson arasında kalırım.
Yani çıkış yapma şeyinden. Gedson sen sevdiğin için ama çok maç kaçırdı. Onun için değerlendirmiyorum onlar.
Bu sezon kaçırdı.
Bu sezon için diyorum.
E ona bakırsa İrfan da geçen sezon çok oynamadı.
İşte ben bu sezondan bahsediyorum zaten. Yani şu 17-18 maçlık şeyden bahsediyorum.
Hmm.
En iyi çıkış yapan.
Bence yine Ferdi ya. Ama sen ne diyorsun?
Yani işte Ferdi ile İrfan arasındayım ben. İkisi de olur diyorum.
Aslında Abdülkerim de bayağı iyiydi.
Aa evet. Bunun hakkını yememek lazım.
Evet, Abdülkerim'in de hakkını yememek lazım.
Üç isim doğru. Abdülkerim, İrfan, Ferdi.
Ben bir de Gedson'u da düşünüyorum. Ben çünkü hem yakaladığı çıkış, ben Gedson'u sadece sevdiğim için değil, üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Özellikle geçen sene 3-1 yendiğimiz Festival maçında inanılmaz bir performans vardı. O maçtan sonra anladım ki sakatlık dolayısıyla çıkamadığı maçlar harici bence yine düşmedi çok da performans. Yani takım kötü diye tabii çok iyi gözükmedi ama hani yine kime sorsan atıyorum biz ya Beşiktaş tutmayan birine bile sorsan şu an Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu kim? Tabii ki Gedson diyor yani. Aboubakar'ın da son zamanda yaptığı işlerden sonra hani ya Aboubakar ya Gedson diyorlardı. Artık Aboubakar da demiyorlar. Herkes net bir şekilde Gedson diyor.
Öyle bir şey yok ama bakalım.
O yüzden ben Gedson, Ferdi, dediğin gibi İrfan, Abdülkerim bu dört isimden biri olur olursa bence değil mi yılın oyuncusu?
Kimse. Kesinlikle.
Hani İrfan bunun arasında sanki bir tık arka planda kalıyor ama Abdülkerim'le Ferdi bu sezon çok iyi çıkış yakaladılar.
Çok. Geçen sene de devam ediyorlar yine.
Evet, geçen sezonda 2023'ün başlarında da aynı şekilde. Ya bu dört isimden biri diyoruz biz. Siz de fikirlerinizi yoruma yazın.
Kesinlikle. Evet.
Başka değerlendireceğimiz ne olabilir 2023 yılının enlerinde? En güzel golü sence Süper Lig'de kim attı 2023'te? Bence bir Redmond'un Fener'e attığı gol.
Redmond'un evet geçen sene katarsak.
Bir de Onuachu'nun golü çok güzel bence. Onuachu'nun golü var ya.
Hayır bu sene de bir Samsun'un çattığı bir santrafor var.
Aa, Mandil Maci.
Geçen hafta attı Macil'in bir golü var.
Ha, evet, Mandil Maci evet.
Sağdan aldı.
Evet gördüm, o da çok güzel.
İnerken voley vurdu.
Evet, Mandil Maci'nin golü de çok güzel. Ama Onuachu'nun golü de çok güzel.
Tabii herkes izliyor mu bilmiyorum ama Onuachu'nun da güzel ama Macil'in de hem Beşiktaş'a attığı bir gol var.
Evet, o da çok güzel. Bize attığı gol de çok güzel evet.
Bir de en son geçen hafta, 2 hafta önce bir defans oyuncusunun sol ayağıyla üstünden sağ ayağıyla voley vurarak
Mandil Maci'nin bize attığı gol de iyi güzeldi. Evet, gördüm onu. Gördüm, o gol de çok güzel. Yani o Mandil Maci'nin hem bize hem kime karşı atmıştı o golü?
değişik güzel bir hemen 3-4-0 yaptılar. Pendik'e mi yaptılar onu?
Aynen galiba. Ya bir Anadolu takımına karşı işte. Mandil Maci'nin iki golü, Redmond'un Fener'e attığı gol, bir de Onuachu'nun golü bence. En iyi gol adayları olur. Başka düşünüyorum. Aboubakar'ın Galatasaray maçında attığı gol de çok güzeldi bence. Zor bir gol yani.
Evet.
Çok güzel bir gol.
Nelson hareketi yapıp
O sevmiyoruz artık kendisini ama golü çok iyiydi yani. Peki yılın hayal kırıklığı peki sana göre kim? 2023'ün hayal kırıklığı. Yani senin beklentinin çok altında kalan bir oyuncu var mıydı? Veya bir takım. Tabii takım olarak Beşiktaş maalesef.
takım olarak Beşiktaş,
Beşiktaş'ımız. Ama oyuncu olarak mesela.
oyuncu olarak çok var. Amartey'si, Belgisi, Rebic'i
Aa tabii onlar evet. Rebic. Özellikle Rebic ya. İlginç yani gerçekten.
yani
Başka Beşiktaş dışı düşünüyorum. Hayal kırıklığı yaratan bir oyuncu var mı genel?
Ve dünyada da söylemek gerekirse bence yılın en iyi oyuncusu Jude Bellingham.
Ziyech kesinlikle.
Ya inanılmaz gerçekten. Babam hatta babam belki de çok konuda yanılmaz. Belki de bu sene tek yanıldığı konu olabilir mi? Babam giderken şey demişti. Ben onun o kadar büyük şey kaldırabileceğini düşünmüyorum demişti Dortmund'dan giderken ama ilk defa yanıldı iddialı bir lafında.
Evet bizi yanılttı.
Gerçekten inanılmaz. Yani hayır, her maç gol katkısı Gedson gibi hem defans hem ofansta boyu uzun ve hızlı çevik olması gereği defansta da iyi müdahaleler yapıyor. Yeri geliyor 6 numara gibi. Yeri geliyor santrafor gibi goller atıyor. Gerçekten inanılmaz bir adam. Zaten değeri de Haaland'la Mbappe'yi yakaladı. 180 milyon oldu. Şu an en değerli oyuncu oldu Haaland ve Mbappe ile birlikte.
Tabii bu yaşta daha 21 yaşında. Yani biz burada oyuncularımıza da 19-20 yaşında diyoruz. Adam 20 yaşında Real Madrid'e transfer oldu.
Evet, evet. Yılın sürprizi de bence yılın son günlerinde çıkan Emrecan Terzi olabilir. Hiç kimse beklemiyorken çıktı birden sahneye.
Evet, birden bakacağız.
Evet. Aynı zamanda şey tabii Semih Kılıçsoy. Tamam geçen sezon da biraz vardı da bu sezon fiziği, yaşına göre fiziği çok iyi.
Çok şey beklediğim
18 yaşındakilerin fiziğini biliyorsunuz genelde.
izleyenler falan varsa, Agüero'yu izleyenler varsa Semih Kılıçsoy'u izlesinler.
Aynen Agüero gibi. Evet aynen. Zaten yerli Agüero diyor lakap taktı birçok kişi.
Hareketler, fizik, fiziği, baldırlardaki kalınlık, çabuk kuvveti aynı Agüero.
Aynen. Evet evet. Şey akıl mesela o gol de tamam belki şey mesafe olarak kolay şey ama golcü golü.
Araya girip tabii ki.
Golcü yani oraya defans takip etmesi, arkasından sarkması, defans uyuduğunu fark etmesi tam bir golcü golüydü o Hatay maçında attığı gol.
Kesinlikle. Atak yapacaksın. Kesinlikle. Hatay attı.
Biliyorsunuz biz yılı galibiyetle kapattık. Bu yıl zaten en büyük hayal kırıklığı takım açık ara Beşiktaş'tır zaten. Kimse bu kadar bir çöküş beklemezdi. Ahmet Nur Çebi sayesinde. Bir kez daha söylüyorum inşallah hayatı boyunca yüzü gülmez hiç. Ama inşallah Hasan Başkan'la beraber yeni yönetimimizle 2024 yılında Beşiktaş'ımız inşallah yeniden en üst mertebeye ulaşır.
Ben zaten bir iki ay çok hiçbir şey beklemiyorum. Takım ancak toparlanır.
E tabi o anca da yani bir sonraki sezon 24-25'te tamamen toparlarız bence.
Sezon bitene kadar, Haziran'a kadar takımı toparlarsa bir dahaki sene. Hani şimdi bazı cahiller, 15 gün oldu, 20 gün oldu, bir ay oldu, daha ne oldu?
Ha, Hasan Arat ne yapıyor?
Sanki yapabilecek bir şey varmış gibi.
Çok büyük bir cahillik bu hoca konusunda da.
Yani 10 tane kötü topçuyu al.
He.
Hasan Arat hemen gelip bunu gönderse 10 tane daha alsın.
He, öyle şey mi? Bak Beyli'nin sözleşmesini feshetti.
Hani varsa böyle bir dünya, yani böyle bir dünya varsa yapabilecek olan gelir.
Bak Amartey'ni de edecek diyorlar. Görüşmelerde sona yaklaşılmış diyorlar. <laughs> Yani bu arada Chamberlain de maalesef biliyorsunuz muazzam bir çıkış yakalamışken sezonu kapattı. Bu yüzden lisansı dondurulacak yüksek ihtimalle.
Evet.
Zaten Samet Hoca da dedi bir kontenjan açacağız Chamberlain'den diye. Artık gönderilmeyi mi planlıyorlar, nasıl lisans dondurmayı mı bilmiyorum ama muhtemelen lisansı dondurulur.
Eğer zaten kontenjandan açma şey 1 artı herhalde 12. 1 artı 2 falandı.
Ya hani bak yine yalan. Hatırlıyor musun? Çebi aldığı zamanlar şey demişti. Sakatlığıyla ilgili madde koydurduk merak etmeyin. Hani yalancı koydurmamış demek ki. Öyle denmişti alındığı zaman.
Ama o sakatlığı değil, bu başka sakatlık. Kendi diz sakatlığından olursa.
Ama hayır öyle bir madde yokmuş. Var demişlerdi yokmuş.
Yok, tamam belki yoktur ama bu Biliyorsun yani maç içinde kronik sakatlığı değil.
Ha, onun kendi kronik şeyi değil diyorsun ha. Bu şey dediler. Uyluk şeyinde tam yırtık tespit edilmiş.
Yırtık nazarında.
Evet. Vallahi büyük şanssız. Zaten biz ne zaman formsuz olsak şanssızlıklar da üst üste gelir yani.
Aynı Gedson 3 haftaya faydalanalım.
En formda futbolcularımız Gedson'la Chamberlain ikisi de bu sene sakat.
Zaten kötüyüz.
Chamberlain zaten sezonu kapattı. Hadi Gedson döndü şimdi de. Neyse dediğim gibi arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bence konuşmadığımız bir şey kalmadı. Hatta bir dünya bir de tabii Bellingham'ın yanında Haaland'ın hakkını yemeyelim.
Kalmadı.
Yılın en iyisi olarak.
Her zaman.
Bellingham'la Haaland diyelim. Hatta 2023 yılı Ocak'tan Aralık'a kadar değerlendirdiğimiz için bence Haaland sonra Bellingham. Çünkü Bellingham 2023'ün ortalarında başladı ya. O yüzden Haaland'la Bellingham'dır bence sence?
Evet. Kesinlikle.
Yılın dünyadaki takımı da City'dir. Zaten Şampiyonlar Ligi, Premier Lig ne varsa aldı adamlar.
Her şey. Ama biz gene Real Madrid'ciyiz.
Sen Real Madrid'cisin.
Sonuna kadar.
Evet. Ben La Liga'da Barcelona'cıyım ama babam Real Madrid'ci.
<laughs>
Babam Real Madrid'i daha çok seviyor. Ve eğer baba diyorlar ki ya
En büyük hayal kırıklıklarından biri de onu kaçırdık. Ziyech ve Zaha'dır.
aa evet onlar evet çok büyük çok büyük övdüler yalandan.
O paralara 9-10 milyon euro verip getirdik en iyi topçuyu.
Evet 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 kesinlikle katılıyorum.
Şimdi nasıl göndeririz diyelim. Ziyech'i de yok aldık dünya yıldızı.
Ha, <laughs> şimdi biliyorsunuz maaş vermeme olayları çıkmış.
Yani
Ne kadar doğru bilmiyorum ama sanırım doğru. Çünkü Davinson Sanchez de sakat ayağına yatıyor. Icardi hariç hiçbir topçunun maaşı ödenmiyormuş 2 aydır falan öyle diyorlar. Ziyech de bu yüzden son 3 maçtır gitmedi. Kadroya sakatım ayağına yatmış gitmemiş. Öyle bir yerden desteği alıp paraları basarsan bir yerde o destek aldığın yerde seni bırakabilir yani veya para akışı yavaşlayabilir böyle kalırsın ortada yani.
bu kadar büyük şeyler ödemek
Nereden kara para kara yoldan geldiğini biliyoruz zaten o paraların o transferlerin. Dediğin gibi onlar için en büyük hayal kırıklığı net Zaha ve Ziyech'tir. Çok gereksiz övdüler övdüler övdüler.
kesinlikle. Yani onların övdüğü gibi olsa şu an
Biz Rashica'yı aldık diye sırf bize şey olsun diye ertesi gün Ziyech'i aldılar.
Ziyech sonra.
Yani sonra Zaha da sırf Fener'e olsun diye.
Yalandan çok ucuz aldık diyorlar ama niye parası ödenmiyor? Hani çok ucuzdu, daha Z'den daha ucuzdu.
Ha, yani.
Yalan.
Zaha'nın aldığı maaşı biliyorsun çok büyük bir maaş alıyor Zaha.
Ali Koç dedi ki karşı çıkmadılar.
Evet.
8'e 9'a kadar çıktık biz geri çekildik dedi.
Geri çekildik dedi. Evet demek ki 9-10 milyon euro civarı bir maaş verdiler en az.
Yani aynısını şey alıyor.
Icardi alıyor.
Icardi alıyor. Bunlara göre 6 da.
Evet.
Niye geliyorsa babasının oğlu sanki 30 verdi geriye 6'ya bulmak.
Yani Arabistan 30 veriyor. Bu bunları 3'e 5'e geliyor. Niye?
Neyse arkadaşlar.
Neyse evet bir videonun daha sonuna geldik.
Geldik.
İnşallah beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenler zaten bence like'ı da atmıştır, abone de olmuştur. Ama unuttuysanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 2023 yılı futbolda özet yaptık sizlere. Genelde Süper Lig'de ama Avrupa'ya da değerli.
2024 yılında herkesin tuttuğu takımın başarılarıyla geçsin deriz.
Evet
Herkes kendi takımını tutmak ister.
şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum ben.
Ülkemize de huzurlu, sağlıklı,
Evet inşallah bir daha bu sene yaşadığımız gibi kötü olaylar deprem gibi işte şey gibi yaşanmaz inşallah.
evet, yaşanmaz.
Evet. Herkese mutlu yıllar, sevdiklerinizle geçireceğiniz nice yıllar olsun inşallah. 2024 sadece mutlu olaylarla gelir inşallah. Ve Beşiktaş'ımızın şampiyonluk yaşaması dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Hayır.
Like atmayı unutmayın.